Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sodalı dilim börek yapacağız, patatesli. Onun için öncelikli olarak 5 adet orta boy patatesim var. Ben onları güzelce soydum. Küp küp doğrayarak biraz tuzla beraber haşladım. Hazır bir şekilde burada. 1 adet soğanım var. Bunu da yaklaşık yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koyup öncelikli olarak kavuruyorum. Soğanı güzel kavurduktan sonra 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Ardından haşlamış olduğum patatesin üzerine ilave edip karıştıracağım. Kavurmuş olduğum soğanı patatesimi ilave ettim, iyice karıştırdım. Ardından sosunu hazırlayacağım. Onun için şöyle bir tane maden suyum var. Bir şişe. Bir su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı da sıvı yağım var. Karıştırdıktan sonra yufkalarımı her katın aralarına sürüyorum. İlk katı serdim. Arasına sosumdan gezdiriyorum. Toplamda bu işlem için 5 tane yufka kullanacağım. En üstte hazırlamış olduğum patatesli iç harcı sereceğim. Daha sonra sarıp keseceğim. 5 tane yufkamı aralarını soslayarak üst üste yerleştirdim. Şimdi hazırlamış olduğum patatesli iç harcı her tarafına yaydıracağım. Daha sonra sarıp dilimlemeye başlayacağım. Patatesli iç harcımı yufkanın tamamını iyice sürdükten sonra sarmaya başlıyorum artık. Şöyle rulo şeklinde. Hatta şöyle önce yanları şöyle katlayalım. Ardından sarıp dilimleyeceğiz. Böreğimi sardıktan sonra kalınlığını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle en fazla maksimum 2 parmak kalınlığında kesiyorum. Böreklerimizin hepsini kesip tepsimize yerleştirdik. Ardından kalan sosumu şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Daha sonra 200 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Böreklerimiz pişti. Servise hazırladık. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.